Karadeniz'in olmazsa olmazı hamsili pilav. Merhaba canlar. Gördüğünüz gibi bugün hamsili pilav yapacağız. Önce soğanımızı bolca doğradık. Onun yanına iki tane domates rendeledim. Sarımsaklarımı atıyorum. Kavurduktan sonra baharatlarımızı attık tabii. Pirincini, hamsisini, maydanozunu ve sebzelerini birlikte harmanlaştırdıktan sonra tavamıza güzel yine yapıp fırınlayacağız. Bakalım Nigar ablanın elinden hamsili pilav nasıl oluyormuş, takipte kalın. Malzemelerimiz kavruldu. Pirincimizi atıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi pirincimizi güzel yine kavuruyoruz. Bir de olmazsa olmaz çok az bir kimyon atacağım en sonunda. Ve kuş üzümü bir avuç atıyorum. Buna tabii fıstık da koyan çok. Biz şeker atmıyoruz. Sadece kuş üzümü atıyorum tatlandırsın diye. Bir tutam inmesine yakın maydanoz atıyorum. Çok az kimyon atıyorum. Bir de ben biraz tereyağı kullanıyorum bunda. Çoğu zeytinyağıyla yapar. Tabii herkesinki farklı. Hamsileri gördüğünüz gibi böyle kılçıklarını aldık. Şu şekilde başlıyorum dizmeyi. Altında yine tereyağladım bakır sahanımızın. Şu anda hamsili pilavın içi hazır efendim. Daha sonra hamsileri kapatacağız. Bunun üzerine kapatıyoruz ki her tarafı hamsili olsun. Hamsili pilavın en büyük özelliklerinden birisi iri olması gerekiyor. Bu sene de maalesef çok hamsi olmadığı için ince hamsilerle yapmak zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi hamsili pilavımız şu anda hazır. Çok az tereyağlı, tuzlu bir su yaptım. Sadece iç pilavımız pişene kadar, hamsilerimiz kızarana kadar fırınlayacağız. Hamsili pilavımız gördüğünüz gibi hazır vaziyette. 200 derecede 1 saat pişecek. Evet dedim, gördüğünüz gibi hamsi pilavımız çıkmış bulunmakta. Buyurun efendim, afiyet olsun. Çıkın çıkın gelin Nigar ablanın yerine.